Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine şaşırmak istiyorsanız izleyin. Çekiyoruz arkadaşlar. Şaşırmak istiyorsan izleyin. İkinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, gerçekten güzel bir seri olacağını umuyorum arkadaşlar. O zaman hadi bekletmeden videoyu geçelim. Daha fazla bu tarz bölümler istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza. Evet, bunun ne olduğunu anlayamadım şu anda. Değiş. Evet, böyle bir tava var. Tavayı un boşaltıyor, su koyuyor. Bu şekilde çorba mı oluyor? Bir şey oluyor. Ve e, oha, bu ne lan? Aynı krep gibi oldu yalnız. Aynen, bayağı güzel. Evet, değişik. Zarf. Zarfın içinde bir tane bir şey çıktı. Ve bu şekilde bütün tozları alabiliyorsun. Lan öyle toz nasıl olsun? Bu nasıl bir şey ya? Öyle toz nasıl olabilir ki? Evet. E, ayakkabıları çıkartıyor. Bunu koyuyor ve ayakkabıların büzülmesine engel oluyor. Evet, ayaklarını koydu. Şu anda ayaklarının kaç e, yani numara olduğunu ölçüyor sanırsam. Böyle bir şey. Böyle değişik bir şey. Bunu taktı. Kulaklık olarak kullanıyor. Ve değişik bir kulaklık gerçekten. Ve kulağından bu şekilde çıkartıyor. Evet, mesela bunu çıkartıyorsunuz. Buraya bastığınızda direkt çözülüyormuş. Ve telefonu da açabiliyorsunuz. Güzel bir şeymiş bu gerçekten. Evet. Tabağa koydu. Ee, bu ne? Böyle boynu ağrıyor. Boynu ağrıdığı için böyle bir şey var ve değişik bir icat gerçekten. Ee, bunu koydu. Bu ne lan? Anlamadım şu anda. Evet. E, bu şekilde bir şey koydu. Üstüne taşı koydu. Islattı onu ve buradan açıyor. Buraya da bir şeyler koyabiliyor. Peçete koyuyor ve bu şekilde alabiliyorsunuz. Yani çok dayanıklı diyor. Yani üstüne her şeyi koyabilirsiniz diyor. Taşı koydu, kırılmadı. Evet. Bu da bu şekilde bir çekmece, değişik.
Duvara sabitleyerek yapabiliyor musunuz? Evet. Bunu çekiyor. Buradakiler bırakıyor. Bu ne? Bu da lastik ile sebzeleri falan kesiyor. Ama buna gerek yok diyor. Bu şekilde bir şey alıyor. Direkt takır takır kesiyor vallahi. Çok güzel bence. Evet, gaz lambası biliyoruz zaten. Ve pilli gaz lambası. Bir tek bunu yapmamıştınız zaten. Evet, pilli gaz lambası da yaptılar. Ve bu şekilde yaptığında evet, onu da güzel ayak uydurmuşlar ama güzel. Beğendim. Vay be, her şeyi ya kapının arkasına koyabilirsiniz. Kapının arkası bomboş kalıyor ya, o yüzden. Yani biz yani dünyaca olarak hiçbir yerini boş bırakmıyoruz. Genellikle bunu Türkler yapıyor ama hiç böyle boş duvar kaldığında, mesela örneğin şura benim duvarım değil mi? Bomboş. Yani orayı illa dolduracağız. İlla oraya bir şey alacağız. Yoksa orası öyle duramaz. Mesela bir masa mı aldınız? Onun üstüne hemen bir şeyler koyacaksınız. <laughs> Yani böyle bir şey var bizim Türklerde arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel kuruttu saçını. Yani hiç uğraşmıyorsun. Yani özellikle kadınlarda bu e, çok yaşanıyor. Evet, bu şekilde havlu. Güzel. Evet. Burada e, masaj aleti var. Bu ne? Bunu takıyor ve oralarına masaj yaparak gidiyor herhalde. Değişik. Ve kalemlik gibi kutusu var. Evet, bu ne? Peteğe takıyorsun. Bak, petekleri bile boş bırakmıyor. Ama gerçekten bu işe yarar çünkü e, ıslak şeyleri kış zamanlarında e, hani asamıyoruz ya arkadaşlar. E, yani bulaşık makinesinden çıkanları. O yüzden kurutucu da yoksa sizin evde mesela, o yüzden peteğe asıyorlar. Peteğe de böyle bir şey kullanabilirler. Evet, bu ne? Sebze yıkama şeyi güzel. Evet, güzel. Bakın, doğradıktan sonra buraya koyabilirsiniz. Ee, sonra bunu koyuyor. Bunu da mı yapacaktınız? Şöyle dolap açtığınızda arkadaşlar şuraya koyulabiliyordu. Onun altına da koyuyorlar artık. Yani bunu da mı yapacaktınız ya? Evet, bir yıl sonra bunların hepsi gelecek, merak etmeyin <laughs> arkadaşlar. Ben bizzat Cumhurbaşkanımıza ilettim. Ürün ve gıda sorumlusu başkanımıza da ilettim. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir yıl sonra ülkemizde olacak inşallah. <laughs> Evet, güzel.
Bu neydi ya? Çok değişik bir şey. Evet, süpürge. Bazılarını anlayamıyorum arkadaşlar çünkü çok hızlı geçiyorlar gerçekten. Evet, koydu. Oo, tabanlarını süpürüyor. Güzel gerçekten. Çok güzel. Maske koy. Oğlum korona bitecek ya. <laughs> Bir yıl sonra. Arkadaşlar korona bitecek, merak etmeyin. beş yıl sonra. Arkadaşlar baba oldum. Karantinadayız. Gerçekten babalık çok güzel bir şey. <laughs> Arkadaşlar ben beş yıl daha YouTube'dayım, merak etmeyin. <laughs> Gerçekten öyleyim arkadaşlar. beş yıl daha YouTube'dayım. beş sene sonraki Emir. Seni çok merak ediyorum gerçekten. Acaba nasıl bir Emir bekliyor beni? Yani bu şekilde bir tipli mi? Yani Cuguli. <laughs> Evet, bilmiyorum. Yani beş sene sonra on yedi yaşıma gireceğim. Ondan sonra on sekiz <laughs> zaten. Neyin hesaplamasını yapıyorum bilmiyorum. Evet, buraları temizliyor. Alta bir ürün düştü yalnız. Ablacığım. Neyse. Evet, bu şekilde priz takma şeyi. Çok hızlı geçiyorsunuz ya. Bir de anlatırken başka bir ürün ge- geliyor e, önüne. Sonra tekrardan ona geçiyorlar. Yani anlayamıyorum. O yüzden. Evet, küçücük bir maske yaptı gerçekten. Adamlar her şeyi düşünmüş. Yani temiz olsun diye, temiz kalsın diye poşet bile yapmışlar. Ambalaj bile yapmışlar ona. Evet, demirlik, bu demirlikleri. Bakın her tarafı boş bırakmıyorlar. Hiçbir yere. Ben şunu merak ediyorum. Asıl hani buradaki videodaki şeyler var ya, e, bunların hepsini alsak, bütün evi onlarla doldursak, yani evimiz hep pratik olur, biz hep otururuz yani. <laughs> Böyle bir şey. Masaj aleti var, direkt oturarak masaj. <laughs> Masaj koltuğu almana gerek yok. Güzel yani. Evet. Bu ne? Sticker. He, bunları biliyorum. Yırtılınca sticker takıyorlar. Evet. Götüne bir şey oldu ablamızın. Evet, bu şekilde koyuyor ki daha güzel olsun diye. Hem de ya buna da mı yapacaktınız ya? O zaman biz hiç açamayalım. Bu ne oğlum, her tarafa süs takıyorlar. Bulaşık makinesi yaptınız. Burada mı yapacaktınız? Lan sıçarken bile süslerle mi oynayacağız biz? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir ülke? Bu nasıl bir dünya? Uzaylıların bile bizden daha çok kafası çalışıyor var ya. Evet, disco disco. Evet. Güzel.
Gösteriyor, Bluetooth falan var diyor. Burada hoparlörü var. Evet, değişik. O yalnız üçte güzel. Beğendim bunu da. Evet, son ürünümüze geldik. Son ürünümüz zile bassın diyor. Evet. Bastığımızda ne oluyor biliyor musunuz peki? Ben de bilmiyorum. Anlamadım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Daha fazla videolar istiyorsanız like atın arkadaşlar ve şurada kanalım çıktı, görüyorsunuz zaten Emir Özsoy. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Biz doksan bir aboneye çıkıyoruz. Sonra artışa gidiyoruz bir anda, hop iniyoruz. Hop yine çıkarken yine iniyoruz. Böyle takılıyoruz. Neyse. En yakın notlarıma baktım. Daha kimse izlemedi. altı kişi izledi. Ve gerçek hatta Among Us gerçekten çok fazla kişi izledi. seksen dokuz kişi. Son arkadaşlar bir haftada gerçekten beni nedense çok kişi izliyor. En iyi çizen kazanır izlemelisiniz, izleyebilirsiniz. Her turda balon verdiler. Among Us ilk kez oynadım. Ee, silahsız önüme koştum. Ee, P U B G ve dükkandan ben ücretsiz bayramını alma hilesini izlemelirsiniz, izleyebilirsiniz. İ butonunda koyacağım zaten arkadaşlar bazı videolar. Alışveriş ikinci bir bakın arkadaşlar, şuradan itibaren yani şu e, hadi bu da olsun, adamı stadyuma çevirdim. Bak şu kuzenlerimi ifşa aldığımdan itibaren şu videolar acayip fazla izlendi. Çok yoğun bir ilgi vardı. on videoda gerçekten bayağı yaptık. Bine ulaştı gerçekten. Yani aynen bine ulaşıyor. Şu on video bin izlenme yaptı. Ve hakkında girdiğimde altı bine yükseldi. Daha on gün önce bin olan, ay yok bin değildi, beş bin öyle bir şeydi aynen. Daha bin, yani on gün önce burası beş bindi. on gün sonra altı bin oldu görüntülenme, toplam görüntülenmemiz arkadaşlar. Ve şunu göstereceğim size. Gerçekten çok teşekkür ederim. En popüler videom bin yüz kişi izledi. Görüyor musunuz? Abi gerçekten acayip kişi izledi. Şuna bakar mısınız? bin yüz yirmi kişi. Yani bir video bu kadar kişi izler mi ya? Ya hayır, benim videom olunca izlemez ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, iyi butonda çıkan videoları izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz ve tüm şaşırmak istiyorsanız videoları izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.